Vatikan tarafından yapılan açıklamaya göre Papa Françesko 24-30 Temmuz tarihleri arasında düzenleyeceği Kanada ziyaretinde Katolik Kilisesi tarafından yönetilen yatılı okullarda gerçekleşen kötü davranışlar için özür dileyecek. Papa farkındalık yaratmak amacıyla kar amacı gütmeyen Cornelia de Lange Derneği üyeleriyle de bir araya geldi.
Vatikan tarafından yapılan açıklamaya göre Papa Françesko 24-30 Temmuz tarihleri arasında düzenleyeceği Kanada ziyaretinde Katolik Kilisesi tarafından yönetilen yatılı okullarda gerçekleşen kötü muameleler için özür dileyecek. Papa, Kanada ziyaretinde ayrıca Edmonton, Quebec ve Iqaluit kentlerinde de bulunacak. Antlaşma 6 bölgesi Edmonton'u da içeren Büyük Şef George Arcand Jr. yaptığı açıklamada ziyaretin yatılı okul mağdurları, aileleri ve toplulukları üzerindeki etkisinin farkında olduğunu söyledi. 1831 ve 1996 yılları arasında faaliyet gösteren okulların belirtilen amacı yerli çocukları asimile etmekti. Bu süre zarfında yaklaşık 150 bin çocuk evlerinden alındı ve 2015 yılında Hakikat ve Uzlaşma Komisyonu'nun kültürel soykırım olarak adlandırdığı olayda birçoğu kötü muameleye ve yetersiz beslenmeye maruz kaldı. Kanada Başbakanı Justin Trudeau yüz yüze bir özrün önemli ve gerekli olduğunu söyledi. Birkaç yerli ulusun delegasyonları geçen ay Papa'yı ziyaret etti ve ardından kilisenin Kanada'daki yatılı okullardaki rolünden dolayı özrünü kabul etti. 10 bin ila 30 binde bir yeni doğanda görülen Cornelia de Lange sendromu büyüme geriliğine, zihinsel yetersizliğe ve kemik anormalliklerine neden olan nadir bir genetik bozukluk. Papa farkındalık yaratmak amacıyla kar amacı gütmeyen Cornelia de Lange Derneği üyeleriyle de bir araya geldi. Papa genel dinleyici toplantısına ulaşmak için yaklaşık 700 kilometre koşan Vincenzo Placida adında bir İtalyan adamı karşıladı. Placida, kızının mücadele ettiği Lange sendromu hakkında farkındalık yaratmak ve dernek adına bağış toplamak için koşusuna Venedik şehri yakınlarındaki Vigonova'da başladı. Papa Françesko, Cornelia da Lange sendromuyla yaşayan herkese yakınlığını dile getirdi. Ailelere yolculuklarında karşılaştıkları engeller karşısında yılmamaları için teşvik etti. Papa ayrıca savunmasız kişilere destek olan dernek gönüllülerine teşekkür ederek gönüllülerin kutsal kitapta yer alan Tanrı sevgisini ve komşu sevgisini gösterdiğine değindi. Papa Françesko dernek üyelerini selamlayarak birlik ruhu için hizmet etmeye teşvik etti. Papa, iyiliğin ve merhametin tanıkları olun diyerek konuşmasını bitirdi.